Merhaba arkadaşlar, bu videomda kare plakalarla şu şekilde şeffaf kare plakalarla çanta yapımını göstereceğim. Ben plakanın deliklerini biraz küçük tuttum. İpler örüldükten sonra delik aralıkları belli olmasın diye. O yüzden de 3,5 numara tığ ile ilk sırayı yapacağım. Daha sonra da istediğiniz numara tığ ile devam edebilirsiniz. İster 7, ister 6, ister 8, ister 10, ister 9. Sizin ipiniz ve el sıklığınıza göre tığ numarası değişmekte. Tığ seçimi ile ilgili de detaylı bilgi almak isterseniz tığ seçimi videom var. Oradan izleyip seçiminizi yapabilirsiniz. Şu şekilde tutuyorum. 2 zincir çektim. Hemen yanındaki deliğe batıyorum. Tek sık iğne yapıyorum her deliğe. Köşe kısma kadar her deliğe sadece bir kere battım ve köşe kısma geldim. Köşe kısma iki kere iki tane sık iğne yapacağım. Birinciyi yaptım. Aynı yere bir daha batıyorum. Gördüğünüz gibi köşe kısma iki tane yaptım. Şimdi bu orta kısımlara yine tek sık iğne devam ediyorum. Bu köşeye yine çift yapacağım. Köşe kısımlara sadece buradaki köşe kısımlara iki tane sık iğne yapıyorum. Bu aradaki boş kısımlara, aradaki kısımlara tek sık iğne. Bu diğer köşe kısma geldim ve bu köşeye de yine iki tane sık iğne yaptım. Ve şimdi bu aralara tek sık iğne, bu köşeye gelince yine iki tane sık iğne yapacağım. Diğer aralara tek, sadece köşe kısımlara çift batarak bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Ve ördükçe de normalde şu şekilde örüyoruz ve yukarı doğru kıvırıyorum örerken. Şu şekilde elimle düzeltiyorum. İlk sıramız bitti ve ben 6 numaralı tığ ile devam edeceğim. Şuraya şu şekilde.
Birleştiriyorum. Bir zincir atıyorum. Başak model yapacağım. Bu ara kısımlara batıyorum. Bu aralara batıyorum. Başak model yaparak bu köşe kısma kadar geldim. 2 tane battığım yere. Artık bu sırada kesinlikle artırma, eksiltme yapmıyoruz. Her sıraya bir tane batarak başak model yaparak bu sıramızı tamamlayacağım. Bu köşe kısımlara da sadece bir kere batacağım. Her kısmı artık bir tane başak model yaparak bu sona kadar geliyorum. Üçüncü sıraya geçtim. Yine başak model uyguluyorum. Hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmıyorum. Köşelerde de sadece tek bir tane sık iğne yapıyorum. Artırma, eksiltme köşe kısımlarda da yoktur. Gördüğünüz gibi her sıraya sadece bir tane başak model yaparak sona kadar geliyorum. Üçüncü sırayı da çıktım. İpimi buradan kesiyorum. Bu kalan ipleri aralardan geçirerek yok edeceğim. Ben diğerinde yine 3 sıra ördüm. Bunu da 3 sıra ördüm. Ve şimdi fermuar kısmı için yarım sıra öreceğiz. Bu kısım, ipleri kestiğimiz kısım alta gelecek. Bu yüzden şu şekilde göstereyim. Fermuar kısmını uzun tutacağız rahat kullanım açısından. Bu yüzden orta kısmı burası, bir altından alıyorum. Başağın iç kısmına batıyorum. 2 zincir attım. Ve yine başak model yaparak diğer kısma kadar gideceğim.
Tam karşısına bu kısma kadar örüyorum. Bu kısma kadar ördüm. Şu şekilde yaptığımda gördüğünüz gibi. Tam karşısına denk geliyor. Bir miktar dikim için ip bırakıyorum. Ve ipimi buradan kesiyorum. Şu kadarcık bir ip kaldı ama bu iple de püskül yapacağız. Şimdi püskül yapımında 15 kalan ipi 15 parçaya böldüm. Kancanın arasından ipi geçirdim. Daha sonra da üzerine şu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra düğüm atıyorum. Sonuna kadar sıkıyorum. Bir tane daha düğüm atıyorum. Ve bir parça da bağlamak için bırakmıştım. Daha sonra arkadan düğüm atıyorum. Sardıktan sonra şu şekilde ipleri çekerek de düzeltebilirsiniz. Püskülümü bu şekilde yaptıktan sonra uç kısımlarını kesiyoruz. Bu modele tam tamına bir tane ip gitti. Dikme işlemini yün iğnesiyle yapacağız. Bu birleştirme kısmının olduğu yer. Bunu bu alt kısma getireceğim. Bu köşe kısımdan sonra bu köşe kısmın zinciri 4 tane zincir gitmişim. Bunun da tam 4. zincirine denk getireceğim. Bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Tam 4. zincirine denk getiriyorum. Ve dikme işlemine başlıyorum. Herhangi bir şeyi diker gibi dikeceğiz. İlk kısma 2 düğüm atıyorum. Diğer kısımlara birer tane atarak kapatacağım. Gördüğünüz gibi uzun kısmı fermuar ve kısa kısmı alt kısımda kaldı. Bu şekilde. Şimdi fermuarını takacağım. Fermuar takımını da birçok videomda gösterdim. Makaron çantada da gösterdim. Gold plexi yapımında da gösterdim daire çantada. Şu şekilde fermuarın şu dip kısımlarına silikonu döküyorum, sıcak silikonu. Önce sabitliyorum çantama. Daha sonra iğne iplikle normal herhangi bir şey diker gibi dikiyorum, sağlamlaştırıyorum. Bu kadar fermuar dikimi. Püskülünü de zaten birlikte yaptık.
Şimdi fermuarını yapıp kullanıma hazır hale getiriyoruz. Fermuarı yapmadan önce aksesuarını, zincirini takıyorum ben. Şu şekilde iki yandan takacağım. Dengede durması için birini bu kısma takıyorum. Diğerini de tam çaprazına.